Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Dünya devi Honda 2021 yılının son çeyreğinde son bombasını patlattı. Evet, son bombası diyorum çünkü Honda 10. nesille çıkarmış olduğu Honda Accord modelini ülkemizde 16 Ekim tarihi itibariyle satışa çıkartıyor. 70'li yılların ortalarından itibaren Honda ürün gamında varlığını sürdüren Honda Accord modeli uzun süre sonra Türkiye pazarına dönüş yaptı. Honda Accord'un 10. jenerasyonu için Türkiye fiyatları ve donanımları artık netleşti. İki farklı donanım paketi üzerinden satışa çıkacak olan 2021 model Honda Accord ailesi zengin standart özellikleriyle pazarda ayrışmak istiyor. Geçtiğimiz günlerde yerli Civic'in üretildiği Gebze fabrikasını kapatan Honda, Türkiye'de bulunan modellerini genişletmek istiyor. Türkiye pazarında bir süredir yok olan ancak Honda'nın en başarılı modellerinden birisi olarak nitelendirilen Honda Accord ülkemizde yeniden satışa sunuldu. Bu arada arkadaşlar, kanalımıza destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayalım ve bildirim tuşlarını da açmayı unutmayalım. Teşekkür ederiz, iyi seyirler dileriz. Executive ve Executive Plus olmak üzere iki farklı donanım seçeneğine sahip olacak Honda Accord'un satışları 16 Ekim 2021 tarihi itibariyle başlayacak. 1.5 litrelik VTEC turbo motora sahip olacak olan Honda Accord'un satış fiyatını ilerleyen dakikalarda açıklayacağız. Japon otomobil devi olan Honda, geçtiğimiz haftalarda yapmış olduğu açıklamada 2021 senesinde yaptığı 30.000 adetlik satışla kendi rekorlarını kırdıklarını dile getirmişti. Honda Civic'in ardından sedan ürün gamına Honda City'yi de ekleyen Honda, bu sefer de D segmentine hızlı bir giriş yaptı. Evet arkadaşlar, şimdi Honda Accord'un tasarımından tanımaya başlayalım isterseniz. Yeni Accord daha uzun, geniş gövdesi ve alçak tavan çizgisi ile güçlü bir dış tasarım sunarken birbirleriyle uyumlu ve keskin tasarım çizgileri ile de öne çıkıyor. Krom kanat şeklinde ön ızgara ile far tasarımı ve keskin havalandırma ızgaralarıyla karakteristik Honda yüzü yeni Honda Accord nesline daha dinamik, modern ve cesur bir duruş kazandırıyor.
Keskin tasarım çizgisine sahip olan motor kaputu güçlü ve dinamik görünümü desteklerken ince A sütunları sürücünün görüş açılarını daha da iyileştiriyor. Yandan bakıldığında göze çarpan geniş çamurluk kemerleri kadar omuz çizgisi boyunca uzanan karakteristik yan cephe çizgileri ve ışık oyunlarıyla hareket kazanan kapı panelleri de güçlü ve sportif görünümü daha da destekliyor. Tasarım konusunda Honda Accord'un Honda Civic ile bir hayli benzerlik gösterdiğini söylemek mümkün. Ancak yeni dönemde otomobil devlerinin her modelde ayrı imzayı korumaya çalıştıklarını da unutmamak lazım. Honda Sensing güvenlik donanımları, 570 litrelik bagaj hacmi, 18 inçlik jantlar ve LED far grubu D segmentine ait bir araca dair tüm beklentileri karşılayacak gibi duruyor. 10. nesil yeni Honda Accord'un gövdesi yaklaşık %15 oranında yüksek dayanımlı çelikten imal edilirken bu modelde ilk defa yapısal yapıştırıcı tekniği kullanılmış. Honda Accord'un dış tasarımında parlak süsleme ve ışık borusu şeklindeki LED stop lambaları güçlü ve dinamik görünümü destekliyor. Yeni Honda Accord standart LED gündüz farları DRL, 6 LED'li kısa farı, LED sinyalleri, LED stop lambaları, fren lambaları, plaka lambası ve merkezi 3. stop lambası dahil LED dış aydınlatma unsurları ile öne çıkmayı başarıyor. 10. nesil yeni Honda Accord 17 inç ve 18 inç olmak üzere iki farklı jant ebadıyla Honda Accord severlerine sunulurken Honda mühendisleriyle birlikte geliştirilen lastikler sürüş kalitesi ile yol tutuş özelliklerini iyileştirmeye ve aynı zamanda yuvarlanma direncini azaltmaya yardımcı oluyor. Yeni Honda Accord ile Honda ilk defa seri üretim bir otomobil modelinde gürültüyü 6 desibel azaltan özel jantlara yer veriyor. Yenilenen Honda Accord'un iç tasarımına gelecek olursak, Honda markası son nesil dinamiklerinin zenginleştirilmiş versiyonu niteliğinde dokunma hissi uyandıran yumuşak yüzeylere sahip yeni ön konsolu 3 katmanlı tasarımı ile öne çıkarmayı başarıyor. Yanlara doğru kıvrılarak kapı panelleriyle bütünleşen mimari güvenlik hissini daha da arttırmayı başarıyor.
Honda markasının tasarım yaklaşımının bir parçası olarak Honda Accord'daki tüm önemli sistemler ve kumandalar sürücünün kolayca erişebileceği bir yere konumlandırılmış. En sık kullanılan sistemlerin kumandaları direksiyon simidine entegre edilirken ultra ince 7 inç TFT sürücü ekranı sağ taraftaki büyük hız göstergesi ile birlikte sürüşle ilgili birçok önemli bilgiyi okunaklı bir şekilde sürücüsüne iletiyor. Honda markasının karakteristik iç tasarım unsuru olan Soft Touch vites kumandası da iç mekanın kalite algısını biraz daha yükseltiyor. Yeni Honda Accord'un alçak mimarili ön konsolu, 3 katmanlı gösterge paneli, dinamik tasarımlı spor direksiyon simidi, renkli TFT dijital sürücü ekranı ve 8 inç boyutundaki dokunmatik multimedya ekranı modern bir görünüm vaat ediyor. Kullanılan kaliteli malzemeler dokunma hissi uyandırırken iç mekandaki lüks algısını biraz daha artırıyor. Alçak tasarlanan ince ön konsol ile dokunmatik ekran ferah bir görünüm sergilerken Honda Accord'un sürücü ve ön yolcunun oturma pozisyonuna göre daha geride konumlandırılan ve daha ince forma sahip yeni A sütunları sayesinde panoramik bir yol görünümü sunuluyor. Honda Accord'un şimdiye kadarki en konforlu yeni ön koltukları güçlü yan destekleriyle vücudu sararken farklı vücut tipleri için destek sağlamak üzere yeniden tasarlanmış. İki konum hafızalı ve 8 yönlü elektrikli ayarlanabilir sürücü koltuğunun yanı sıra 4 yönlü elektrikli ön yolcu koltuğu da sunuluyor. Yeni Honda Accord 570 litre ile geniş bir bagaj hacmi sunarken aynı zamanda erişimi kolay ve kullanışlı yapısıyla da kullanıcının hayatını kolaylaştırıyor. Tek parça arka koltuk sırtlığının katlanmasıyla bagaj hacmi artırılabilirken halı, kaplı ve astarlı bagaj sunuluyor. Platin beyaz, meteor gri, kristal siyah ve kuars mavi olmak üzere 4 farklı renk seçeneğiyle satışa çıkacak olan Honda Accord iki modelle satışa çıkacak. Executive ve Executive Plus. Bu araçların fiyatlarına gelecek olursak, Executive modelin fiyatı 540.000 TL, Honda Accord Executive Plus'ın fiyatı ise 561.000 TL'den başlayacak.
Yeni Honda Accord'un kaputunun altında 1.5 litre VTEC turbo motor standart olarak gelirken 190 beygir güç üreten motor 1600 ile 5000 devir arasında oldukça geniş bir aralıkta sunabildiği 260 Nm tork dikkat çekiyor. Kilometrede 164 gramlık karbon emisyonu değeri bulunan motorun birleşik yakıt tüketimindeki 7.3 litre 100 kilometre olmak üzere paylaşılıyor. Motorda kullanılan sodyum dolgulu egzoz sübapları yakıt emisyonunu azaltıyor. Yakıt verimliliğini ve gücün artmasına yardımcı oluyor. Honda Accord'da orta konsoldaki vites kolunun yanında bulunan yeşil bir Eco düğmesi standart olarak yer alırken, Eco modunu etkinleştirmek için düğmeye basıldığında gaz kullanımı ve klima ayarları yakıt verimliliğini artırmak için değiştiriliyor. Diğer sürüş modu olan Sport ise yine Accord'un orta konsolunda yer alan bir düğmeyle harekete geçiriliyor. Sport modu seçildiğinde ise Honda Accord daha güçlü, daha çevik ve daha eğlenceli bir sürüş moduna geçiyor. 4 silindirli VTEC turbo motor ile kombine edilen sürekli değişken şanzıman CVT şanzıman gaz emirlerine anlık cevap vermesi ve yüksek verimlilik seviyesiyle öne çıkarken yeniden tasarlanan CVT şanzıman daha canlı ilk hareket performansı ile önceki nesile kıyasla %11 daha düşük bir orana sahip. Önceki CVT tasarımlarından daha canlı hızlanma tepkisi verebilmek için Honda Accord'da yeniden tasarlanan özel bir altı tasarımlı vites kullanılıyor. Sport modu daha performans odaklı sürüşler için daha fazla hızlanma ve gaz tepkisi için motor devrini yüksek tutarken, şanzımanın daha agresif çalışmasını ve aynı zamanda daha fazla motor freni sağlıyor. Yakıt verimliliğini optimize eden ve şanzımanı sürüş koşullarına uygun viteste tutan CVT sayesinde mükemmel performans ve akıcı bir sürüş sağlayan karakteristik elde ediliyor. 10. nesil yeni Honda Accord'da direksiyon simidine yerleştirilmiş olan vites değiştirme kulakçıkları yer alırken, bu vites değiştirme kulakçıkları sayesinde dinamik sürüşlerde sürücü şanzıman üzerinde daha fazla kontrol imkanı sağlamayı başarıyor.
Yenilenen Honda Accord'un donanım özelliklerine gelecek olursak, yeni Honda Accord'un anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği sayesinde sürücü anahtarı cebinden çıkarmadan araca yaklaştığında sistem devreye girerek kilit açılıyor. Araç çalıştırılmak istendiğinde yine anahtara ihtiyaç duyulmadan Start Stop düğmesine basılması yeterli oluyor. Ancak bu özellik Executive modelinde bulunmuyor. Çok ilginç. Üst modelde Executive Plus'ta bulunuyor. Yani D segment bir araç olan Honda Accord'un Executive modelinde anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği yer almıyor. Üst model olan Executive Plus'a konulmuş bu donanım. Bu bana çok ilginç geldi. Bu kadar kaliteli üst segment bir araç sunulurken Executive modelinde anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliğinin olmaması bence bir büyük eksiklik olarak düşünüyorum. Yeni Accord'un Executive modelinde bulunan ve sınıfında tek olmasıyla dikkat çeken uzaktan motor çalıştırma özelliği kullanılarak sürücü motoru uzaktan çalıştırmak için anahtar üzerindeki lock düğmesine basıyor ve ardından motor düğmesine basılı tutuyor. Dörtlü flaşörler yanıp sönerek sinyalin alındığını teyit ederken motor çalıştırılıyor ve bu yöntem ile aracın motoru 10 dakika boyunca çalışmaya devam ediyor. Honda Accord'un 10. nesli yeni ve standart birçok aktif, pasif güvenlik ve sürüş destek donanımları ile sunuluyor. Honda'nın tescilli gelişmiş uyumluluk mühendislik ACE gövde yapısı sayesinde önden çarpışmalarda yolcu koruması ve çarpışma uyumluluğu sağlanıyor. 10. nesil yeni Honda Accord 4 kanallı ABS'ye sahip, 4 tekerlekten disk frenleri, elektronik fren güçlendiricisi ve her bir tekerlek üzerindeki dinamik yüke bağlı olarak fren kuvvetini önden arkaya otomatik olarak oranlayan elektronik fren dağıtımı EBD işlevlerini içeriyor. Honda Accord'da araç denge destek sisteminin VSA bir işlevi olan fren asistanı elektrikli park freni EPB ile frende tutma özelliği sürücüye ani duruşlarda ve fren durumlarında konfor sağlarken, çevik sürüş asistanı tüm versiyonlarda ilk dönüş tepkisini ve viraj alma kabiliyetini iyileştirmek için frenleri devreye alıyor. Belirli bir eğim algılandığında otomatik olarak çalışan yokuş kalkış desteği sayesinde sürücüler konforlu bir sürüş deneyimi yaşıyor.
Yeni Honda Accord'da sunulan ISRS sistemi önden çarpışmanın şiddetine bağlı olarak optimum yolcu korumasını sağlamak, çarpma kuvvetinin ve olası kafa yaralanmalarının etkisini azaltmak için ön hava yastığını ve emniyet kemeri ön gergisini kontrol ediyor. Honda markasının kendi içinde geliştirdiği ve otonom sürüş opsiyonu sunan Honda Sensing, sürücüyü uyararak ve belirli koşullar altında sürücünün bir çarpışmadan kaçınmasını veya çarpışmanın şiddetini hafifletmesini sağlıyor. Yeni Honda Accord'da sunulan bu Honda Sensing özellikleri arasında gelişmiş sürüş destek teknolojilerinden biri olan çarpışma hafifletici fren sistemi CMBS ve onunla entegre çalışan çarpışma uyarı sistemi FCW yer alıyor. Bunların yanı sıra şerit takip uyarı sistemi LDW ile birlikte çalışan şeritte tutma asistanı RDM sistemi sayesinde yeni Accord, Honda Accord güvenli ve konforlu bir sürüş sunuyor. Yenilenen Honda Accord'da sürücüsünün şerit içindeki konumunu korumasına yardımcı olmak için geliştirilen şerit koruma destek sistemi LKAS ve onunla uyumlu şekilde çalışan elektrik destekli direksiyon EPS yer alıyor. Honda Accord'un düşük hızda takip LSF ile uyarlanabilir hız sabitleme ACC gibi özellikleri sayesinde uzun yolculuklarda ve yoğun trafikte bile sürüş konforunu yakalayabiliyor. Evet arkadaşlar, yeni Honda Accord hakkında vereceğimiz bilgiler şimdilik bu kadar. Bizi dinleyip izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayalım lütfen. Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın.